Herkese selamlar. mister Cartoons kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kendi yaptığımız fan videosu olan Ben on Classic Reboot sunacağız arkadaşlar. İlk bölümünün birinci partını sunacağız. Umarım beğenirsinizdir. Bu seriyi yapmamda bana çok yardımcı olan Mahmut Kayam'a da teşekkür ediyorum. Onun da gerçekten bana çok büyük katkısı bulundu arkadaşlar. Bu eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup video like atmayı, çan butonunu aktifleştirmeyi ve fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayınız. Fikirleriniz bizim için çok önemli arkadaşlar. Ve küçük bir hatırlatma, bu seri klasik reboot'un harmanlaşmış versiyonu ki daha çok klasik basacak. Ve arkadaşlar yorumları bakın bunun klasik reboot olduğunu düşünerek yazın. Hani gidip aha bak bu klasik de var, niye böyle, kendiniz yapın demeyin. Direkt bize klasik hikaye sundu demeyin. Ki hikaye neredeyse ilk bölümlerde klasiğe benzese de yakında diğerki bölümlerde klasikten biraz daha ayrı bir yol çizecek kendine. O zaman hadi sizi introyla baş başa bırakıyorum.
Eagle double G. Eagle double G. Top dog, bite 'em all, yeah, I'm burning it up. D P G C, you should be turning it up. C P T, L B C, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby.
Evet, yaz başlamak üzeredir. Okulların tatil olmasına dakikalar kalmıştır. Ben Tennyson adındaki bir genç o gün çok heyecanlıdır. Çünkü bütün bir yaz büyük babası Max ve kuzeni Gwen'le birlikte karavan yolculukları yapacağı ilk gündür. O gün kampa gideceklerdir. Ben bu yüzden çok heyecanlıdır. Zilin çalmasına saniyeler kala okulda bir hırgür çıkar. Bu hırgür bütün yaza girmesi, girmekle birlikte gelen çocukların neşesiydi. Herkes okuldan dağılır. Ben alelacele okulun önüne çıkar. Orada büyük baba Max'i görür ve kuzeni Gwen'in nerede olduğunu sorar. Gwen arabadadır ve ben oradan seslenir. Ben hemen karavana biner, büyük baba Max de arabayı çalıştırır ve akşam gidecekleri kamp alanına doğru giderler. Akşam olduğunda kamp alanına varmışlardır. Büyük baba Max ateşi yakmış, ufak tefek yemekler hazırlıyordur. Fakat büyük babanın yemek anlayışı biraz farklıdır. Bu yüzden o biraz solucan tarzı şeyler yerken bizimkiler biraz daha normal insan tarzı yemekler yiyordur. Ben bir süre sonra hava almak için ormanda gezintiye çıkmak ister. Büyük baba en başta karşı gelse de onun onlardan çok uzaklaşmamasını şart koşarak benim ormanda hava almasına izin verir. Ben de büyük babayı haliyle dinleyerek hava almaya gider. Büyük babayı Dediği gibi ormandan çok uzaklaşmaz. Yani onlardan çok uzaklaşmaz. Ama o da ne? Ormanda yürürken bir anda üzerine meteor benzeri bir şey düşer. Ben bunu en başında uydu veya göktaşı sansa da onun o olmadığını anlar. Bu uzaydan gelen değişik bir kapsüldür. Kapsül bir anda Ben Tennyson'ı görünce açılır. Ben içindekinin ne olduğunu çok merak eder. İçine açı, içi açıldığında Ben orada bir saat benzeri bir şeyin olduğunu görür. Her çocuk gibi merak duygusu ağır basmış ve elini onu uzatmıştır. Fakat kapsülün içindeki saat benzeri cihaz Ben Tennyson'ın koluna yapışmış, Ben ne kadar uğraştıysa bir türlü kolundan çıkaramamıştır. Daha sonrasında Ben saat kurcalamaya başlar. Ateş topu adı verilen bir uzaylıya dönüşür. Ki o zamanlar ateş topu değil, alev adam diyor. Ben ona ateş topunu ismini verir. Ben uzun süre geri dönmez. Bundan meraklanan Gwen Tennyson ben beni aramak için ormana çıkar. Ki o da ne? Ben'in uzaylı halini görür. En başta korksa da daha sonra Ben'in olduğunu anlayınca iş bir anda rahatlar. Fakat Ben'in nasıl buna dönüştüğünü ve nasıl geri insan olacağını çözememişlerdir. Bu sırrı büyük babadan saklamaya söz verirler. Çünkü büyük baba onları tehlikeye atmamak için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Fakat onlar onu tehlikeye atmak istemedi. Bu yüzden bunu büyük baba Max'e söylemediler. Daha sonrasında Ben ve Gwen ormanda bu konuyu tartışırken bir anda kapsülün olduğu kısma dev kocaman bir robot iner. Bu robot beni bu robot Ben Tennyson'ın dönüştüğü uzaylıyı tespit eder ve onun üzerinde Omnitrix olduğunu keşfeder. Bu saatin adı Omnitrix'tir. Ben Ateş Topu adındaki uzaylısını kullanarak bu robota karşı bir savaş verir. Ve robotun yardımcılarını yenmiş olsa bile robot henüz yenememiştir. Fakat saat kırmızı yanıp sönmeye başlar. Ben ve Gwen ne olduğunu anlayamazlar. Daha sonrasında saatin yanma sesi bittikten sonra Ben Tennyson insana dönüşür. O zaman robot Omnitrix'i tam olarak belirlemiş ve onlara doğru saldırmaya gidiyordur. Ben ve Gwen ormanda koşturucusuna kaçarlar. Robot da onların peşinden geliyor, ağaçları yıkıyor, onlara lazerle ateş ediyor. Ben Tennyson ve Gwen her ne kadar kaçmaya çalışsa da nereye kadar? En sonunda kalabalığın bir yerine geliyorlar. Ormanda izlerini kaybettirmeyi kısa da olsa başarmışlardır. Bu sırada Ben Tennyson'ın saati kırmızıdan tekrar yeşile dönür ve saatin çal- saat çalışır duruma gelir. Ben Tennyson ve Gwen bunu fark eder. Ben Tennyson hemen kristalden veya elmastan yapılmış bir uzaylıya dönüşür.
Bu uzaylıyı kısa süre içinde çözmeye başlar. Ve bu uzaylıya Elmas Kafa adını verir. Elmas Kafayla bu uzaylıya dalmaya gider. Fakat yine ne kafi, uzaylı ona her türlü hasarı verir. Elmas Kafayla kapış, kapışmasında elmasın yansıtma özelliğini kullanarak robotu patlat, patlatıp yenmeyi başarmıştır. Ben tekrar insana dönüşmüştür. Güven ve ben'e ver, Güven ve ben kendi aralarında verdikleri sözü uyarak bu sözü Büyük Baba'dan saklar. Büyük Baba Omnitrix adı verilen bu saati görünce en başta şaşırır. Çünkü onun ne olduğunu aslında biliyordur. Ama Güven ve benden saklar. Ben ve Güven Büyük Baba'yı tehlikeye atmak için bunu söylemezler. Fakat Büyük Baba şüphelenir. Ben'e elindeki saatin ne olduğunu sorar. Ben geçiştirmek için beni karavanla almaya geldiğinden beri eli, elimde diyerek onu geçiştirir. Ama Büyük Baba bir şeylerin tuhaf olduğunun farkındaydı. Ve özellikle de ben ve Güven'in ortadan kaybolduğu sırada uzaylı, insanların uzaylı dedikleri e, yaratıklar bir robotu savaşıyordu. Ki bu da Büyük Baba'yı daha da şüphelendirmişti. Çünkü ben ve Güven ortada olmadıkları sırada bu robotlar vardı. Evet, birinci bölüm part bir bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu bende farklı içeriklerin kanalımızda olmasını istiyorsanız kanalımıza like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bu arada kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Dediğim gibi videonun başında Mahmut Kaya ile hazırladığımız bu serinin devamı gelecektir. Arkadaşlar yorumlarınızı bunun klasiğin reboot'u olduğunu göz önünde bulundurarak yazarsanız çok sevinirim. Ee, daha ne diyeyim? Kalın sağlıcakla. Hadi başka bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.